Kademeye söyleyelim şu bordür taşlarını boyasınlar.
Emredersiniz komutanım. Aa, Çiğdem Üsteğmen gelmiş komutanım.
Neyse. İşimizi bitirelim de gidip bir hatırını sorarız. Buralar tamam. Bak şu bordürler hep lastik izi olmuş. Nasıl kullanıyorlar bu şoförler arabaları anlamadım. Bak şuradaki çöpleri de aldıralım.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah ya. Kim alacak ki resmi?
Vallahi ben de anlayamadım. Sabah geldiğimde yerinde yoktu.
Allah'tan lazım olur diye fazladan bir tane basmışım.
Çok iyi etmişsin.
Aa merhaba.
Merhaba Çiğdem Üsteğmen'im. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol canım. Sen nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Hoş geldiniz. Ben Alev, yeni hemşireniz.
Aa <laughs> çok sevindim sonunda.
Neyse, benim biraz işim var. Sonra görüşürüz.
Fotoğraf için teşekkür ederim Fatu. Zahmet oldu.
Sorun değil.
Pardon. Merhaba Çiğdem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de Alev Hemşire ile sizi tanıştırmak için gelmiştim.
Evet biz tanıştık.
Nasıl geçti tatilin?
İyiydi ama çabucak geçti. <laughs> Yine de eve döndüğüm için memnunum.
Ha, ev dedin de Alev Hemşire kendine kiralık ev arıyordu. Bir türlü uygun bir yer bulamadı.
Evet ya, bir an önce şu işi halletsem çok iyi olacak. Gerçi sağ olsun abim beni bırakıyor ama ta Anadolu yakasında oturuyorlar. Gidip gelmek çok zor oluyor. Her gece her gece git gel. Abim için de üzülüyorum.
Benim evin yakınlarında boş bir daire var aslında. Senin için konuşabilirim.
Çok sağ olun.
Bu arada Çiğdem Üsteğmen'im, hazır sizi yakalamışken konuşmak istediğim birkaç mevzu vardı.
Ne gibi mevzular?
Sağlık taraması var. Yani sağlık taraması ile ilgili işte.
Neyse, benim eczacı deposunda biraz işim var, sonra konuşuruz.
Tamam Alev.
Çiğdem, daha da nasılsın?
Bildiğin gibi işte. Değişen bir şey yok.
Demek abin de ha?
Ne?
Seni almaya gelen. Abin de demek.
Seni yalancı. Bir de sevgilim diyorsun.
Sevgilim tabii. Koskoca üsteğmenlerin yanında sevgilim mi deseydim yani? Sonra hakkımda ne düşünürler?
Nasıl yani? Sevgilim mi gerçekten şimdi?
Evet.
Hay şansıma be.
Hem ne oluyor ki sana? Senin sevgilin yok mu?
Nasıl? Yok öyle bir şey. Kim demiş?
Bilemiyorum valla. En azından biri seni bayağı sahipleniyor. Suzi.
Tayininin çıkmadığına sevindim.
Fazla sevinme. Pazartesi kursa gidiyorum.
Pazartesi mi? Ama daha yeni geldin.
Oradayken tekrar başvuracağım.
Ya Çiğdem, yapma.
Neyi yapmayayım Levent? Annemle babam çok yaşlandılar. Aileme yakın bir şehirde görev yapmak istiyorum ben.
Annen baban mı? Ama sen mektupta...
O zaman öyleydi, şimdi böyle Levent. Neyse. Yapacak bir sürü işim var. İşim var Levent. Müsaade eder misin?
<laughs> Tabii. Görüşürüz sonra. Hoşça kal.
Bye.